Tımarhanede bu hafta. Şeyini sallasan deliye denk geliyor. Eskiden deliler kendini Napolyon falan zannederdi. Şimdi dünyayı ele geçirdiler. Her yerdeler. Aha, bu dünyanın en zengin adamı. Bu da dünyanın en güçlü adamı. Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde sadrazamın sol heybetiyle kendisini göklere çıkarırken diğer ülkelere de dedi ki siz cehennemin dibine doğru gidiyorsunuz. Bu da ekibi. İmam salarsa cemaat atasözünü kanıtlamaya yemin etmiş. Hepsi bir yerden üfürüyor. Dışişleri Bakanları var bunların. Diyor bakmayın siz bunlara. Orada burada konuşurlar. Sonra Beyaz Saray'ın önünde kuyruk olurlar. İşlerini çözdürmek için. Bize diyor yalvarıyorlar. Bir de kendisini sömürge valisi zanneden Türkiye Büyükelçileri var.
Mesele sınırlar, S-400 ya da F-16'lar değil. Mesele meşruiyet. Bir demokrasi ama otoriter gibi. Başkan Trump çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim dedi.
Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Barrack'ın Trump'ın Erdoğan'a meşruiyet vereceğini söylemesi.
Barağım. Trump'ı överken bizi aşağılıyor. Diyor Trump yıldı bunların derdinden. F-16'ydı, F-35'ti. Konu diyor bunlar değil. Meşruiyet verecek Trump diyor. Ulan Barağım, bu topraklarda o işler halledileli çok oldu. Hiçbirinde de sana ihtiyaç olmadı. Sen kimsin? Dedi halkımız. Suriye'yi yerle bir eden, İsrail'le bir olup binlerce Gazze'li çocuğun üzerine bomba yağdıran, bir de Gazze'yi tatil köyü yapma hayali kuran, dünyanın dört bir yanında darbe yapan, ülkelerin kanını emen siz bize meşruiyet vereceksiniz, he mi? Dedi halkımız. Ama her şeye rağmen uçakla taşınan makam araçlarının forsuyla Beyaz Saray'a girildi. Milyar dolarlık hürmetle açıldı kapılar. Bizim yerli ve millilerde bir bayram havası. Ne Gazze'yi hatırlayan var ne de aptal olma mektubunu. Türkiye'yi dış güçlere şikayet etti diye tepinenler düğündeki halay başının elindeki mendil. Ama gel gör ki evdeki Boeing hesabı çarşıya uymuyor. Çünkü adamın ağzı torba değil ki büzesin. Övüyor mu sövüyor mu belli değil. Konuş canım.
Freed Pastor Brunson. Pastor Brunson was
Bizimki yumurtladı. Ben devreye girmeden 35 yıl hapis cezası almıştı. Şak bir telefon bizim Brans'ın evinde. Olur mu öyle şey ya?
Yargı kimseden emir ve talimat almaz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti.
Yılmaz Beyciğimi tanımıyorsa zar. Açalım parantez. Branson'ı hatırladın.
Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz.
Bir de araya sıkıştırdı. Aman ha dedi, Rusya'dan doğal gazlı petrol de almayın. Bir şey alınacaksa bizden alın ya. Birinci sınıf kalite. Akarı kokarı yok. Biz de duru muyuz? Çok şükür giyecek don yok ama atacak havamız çok. Yapıştırdık imzayı.
ABD ile yeni bir doğalgaz anlaşması imzalandı. Türkiye ABD'den 20 yıl boyunca yaklaşık 70 milyar metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz alacak.
Yine papazı biz bulduk anlayacağın. Aklına burada şey düşebilir. Ya biz vakti zamanında Dünyadaki dengeleri değiştirecek kadar doğalgazı bulduyduk. Ne oldu o iş diyebilirsin.
Bugünkü rakamla, buraya dikkat edin. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Burası çünkü çok farklı. Bugünkü rakamla uluslararası piyasalardaki karşılığı 1 trilyon doları bulmaktadır.
Ama deme. Gel canım gel. Hakkını yemeyeyim. Nazik bir insan. Şu nezakete bakın. Bizim esnaf Hamdi abinin kulakları çınlasın. O da sağ olsun gereğini yaptıktan sonra kapıdan uğurlarken hep kolonya döker. Efendim Burcu'm, Trump'ı diyor eleştirirken ne kadar cesursun. Aa, biz de öyle biliyorsun. Trump'a yetecek kadar. Bam bam bam. Amerika. Beni bul kardeşim. Ne demiştik? Sallasan çarpıyor deliye. En yerli ve millisinden. Number one. Bir numara. Daha iyisi henüz yok. Fethullah Gülen bizi üç harflileriyle, cinleriyle kandırdı diyecek kadar kıvrak.
Fethullah Gülen bu kadar büyük bir kitleyi hangi güçle, hangi araçlarla harekete geçirip kontrol edebiliyor, etki edebiliyor üzerinde?
Üç harflerle yapıyor.
Ne demek istiyorsunuz?
İnsanları esir alıyor.
Cinler mi? Cinler mi? Cinlerden mi bahsediyorsunuz?
Evet, esir alıyor. Evet.
Bilimsel bir şey olabilir mi bu söylediğiniz?
Mümkün. Mümkün tabii, olmaz mı?
Jelibonun maden olduğunu zannedip jelibon rezervi bulduk diye sevinecek kadar yanık.
Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Fake falan olmasın başkanım.
Efendim?
Orada bir
Fake değil, hayır hayır. Doğru. Resmi şey.
Belediye başkanı iken oğluna televizyon, futbol kulübü alacak kadar yürekli bir baba.
Boş geziyor ya oğlan. Oğlana bir iş vermesi lazım. Babası ona bir tane futbol takımı almış. Buna para lazım. Bazı şirketlerden ihale vermek suretiyle bir de hafriyat gelirini, belediyenin oldukça büyük bir gelirini Osmanlı Anfa'ya, Anfa üzerinden Osmanlı Spor'a vermiş.
Dinozorların abisi.
Bak görüyor musunuz bu dinozorları? Esas bunun bir başka hali var. Gözlerinden ışıklar fırlıyor. Pırıl pırıl.
Türkiye'de yolsuzluk ve cezasızlık dedim mi aha da bir numara. Hiç üstüne alınmaz. Asla kızarmaz. Bakınız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden neden alındığını bilmediğimiz Melih Gökçek. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yapılacak operasyonun bir gece öncesinde saatli bomba koydu sosyal medyasına. Kendi döneminin hesabını vermeyen adamın cüretine mi yanalım? Soruşturmanın önce ona haber verilmiş olmasına mı kahrolalım? Cinlerin zihnini ele geçirdiğine inanan birinin 23 yıl Ankara Büyükşehir Belediyesi koltuğunda oturmasına mı utanalım? Bakkal dükkanını 5 dakika emanet etmeyeceğin kişilerin senin kasayı yönetmesine mi dellenelim? Bilemedim.
Gürcistan'da masözü belediyeden maaşını vererek evinizde çalıştırıyorsunuz. Görevden alınacağını anlayınca eve alınacak mobilyaları belediye aldırdı. Takipsizlik verdiler, biliyor musunuz?
Adeta bir dehaydı kendisi. Misal, belediyenin şirketini özelleştirelim diyorlar. Bel betonu. Hemen alıcı çıkıyor. Teklif veren diyor helalinden 12,5 milyon doları veririm. Al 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 diyorlar. Teklifi veren kim? Yabancı değil. Melih Gökçek'in oğlunun çocukluk arkadaşı. Bu kadarcık kıyak ayıp olur diyorlar. Bir güzellik daha yapalım. Sana 1 milyar değerinde Toplamda 27 ihale verelim.
Şirketin değeri ne kadardır o tarih itibariyle dedik. O tarih itibariyle 29 milyon dolardır bu şirketin değeri dendi. Ve dolayısıyla 11 milyon dolardan üstü tamamen kamu zararı ve bu kamu zararı 1,2 milyar liradır.
Bir de Belya var. Belediyenin başka bir şirketi. Bu açık hava reklam işleri onlarda. 47 milyon geliri var. Diyorlar bunu ne kadara satsak? 9 milyoncuya satıyorlar. Satıldıktan sonra da 24 milyonluk ihale veriyorlar. Gerçek bir ticari zeka. Ama bir taraftan da ince zevkleri var. Ankara'da yaşayanların dünyaya açılan yüzü. Festival olacaksa, Hollandalı manken olmazsa yavan kalır diye düşünmüş. Hiçbir masraftan kaçınmıyor.
Gonglar çalındı. Shopping Fest'in tanıtım yüzü Hollandalı ünlü manken Suzan Cruz göründü alışveriş merkezinde.
Bir festival için gong çaldı diye Avrupa'dan getirdikleri mankene 41 milyon verdiler.
Vedat Beyciğim geldi. Biraz sessizlik. Konuş Vedat Beyciğim.
Allah'a binlerce şükür tarihi geldiğinde bankaya giden tüm emeklilerimiz emekli aylıklarını alabiliyorlar.
Şu asalete bakın. Şu kibarlığa. Zannedersin Bibisigil'den kalan çeyiz sandığını açmışlar. Oradaki altınlarla ödüyorlar. Öyle bir tevazu. Biraz daha sessizlik. Gürsel Beyciğim geldi. Konuş Gürsel Beyciğim.
Biz yargı kararı ile gelen bir kuruluz.
Buraları bana yine anlattırma. Gürsel Bey geldi biliyorsun. Oturdu koltuğa. CHP dedi YSK olağanüstü kurultayı yapacak. Yasa böyle. Kanun böyle. Aha da tek yetkili benim. Asliye Hukuk Mahkemesi dedi. Kim sallar YSK'yı? Gönderdi icra memurlarını kapıya. Kongre yapıldı. Özgür Çelik yeniden başkan seçildi. Işıklar kayyum beyefendiye döndü. Dedi olur mu ya? Seçimin ne önemi var? Ben ister miyim buralarda oturmak? Ama el mecbur. Mahkeme öyle söylüyor. Yoksa biliyorsun herkes demokrasi aşığı.
Biz yargı kararı ile gelen bir kuruluz. Yargı kararıyla görevimiz sonlandırılır. Bir an önce de sonlansın talebi içindeyiz.
Ne YSK'nın kararını ne de CHP'nin olağanüstü kongresini dikkate aldı İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi. CHP'nin itirazını reddetti. CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin görevine devam edecek.
Güldük, eğlendik, biz sinirlendiysek şimdi arkana yaslan kardeşim. Duymanı istemedikleri o sesi dinle.
Sermayenin cebine kaç kişi lazım? Ne kadar kan istiyorsun? Allah'ım yeter artık. Bak 18 bak bu adam var ya bak. 26 yaşındaki oğlunu benim abimdi, dostumdu, kardeşimdi, ailemdi. Bu önemli 18 parça teslim aldı. Yüzünü görmedi. Kim siyasi? Kaç kişi lazım? Hiç mi değerli canımız yok? Bakın bulun bir alan. Bir de bu hepimizi kapatın. Bütün işçi sınıfını bir de böyle kapatın. Dinamiti koyun, patlatın, hepimiz ölelim. Bitecekse ölelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin için Hep zenginler mi? Sermayedarlar mı? Değerimiz yok değil. Bizim de beklentimiz olur.
Tarih 3 Temmuz 2020 idi. Hendek'te fabrika patlamasında 7 işçi iş cinayetine kurban gitti. 127 emekçi yaralandı. 6 defa patlama olmuş bir fabrika hala çalışıyordu. Çünkü sahibi kudretli bir adamdı, MÜSİAD üyesiydi. O gün daha cenazeler teşhis edilememişken, daha bazı işçilerin cansız bedeni bulunamamışken, MÜSİAD üyeleri lüks araçlarıyla geldi, patron Yaşar Coşkun'a moral yemeği verdi. Ve aradan yıllar geçti. İş güvenliği için korunaklı elbise isteyen işçiye donunu da biz mi alalım diye aşağılayan, işçilerin başında daha fazla üretim baskısı yapan, aileleri, avukatları tehdit eden fabrikanın patronu 15 milyon teminatla tahliye edildi. Patron Yaşar Coşkun elini kolunu sallayarak özgür, kimse ekmeğini kazanırken ölmesin diyen bu davanın avukatı Can Atalay tutsak cezaevinde. Patlamada abisini kaybeden Merve Nur'un isyanıyla parayı, rantı insan hayatının önüne koyan bu cinayet düzeninin kurbanıyız hepimiz. Vicdanını kimseye teslim etmemiş olanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.